Merhaba sevgili miniklerim. Size bir oyunu daha tanıtmak istiyorum. Dondurma külahında toplama işlemi. Evet çocuklar, çok eğlenceli bir oyun bu da. Külahlarımı şöyle diziyorum çocuklar. Şöyle hemen dizelim. Evet. Ondan sonra dondurmaları çekiyoruz. Külahın üstüne koyuyoruz. sekiz, iki daha on. Buraya yerleştiriyoruz çocuklar. yedi, altı daha on üç. yedi, dört daha on iki. on bir. Evet. on üç, yedi daha yirmi. Dondurmaları koyuyoruz çocuklar. altı, dört daha on. sekiz, beş daha on üç. on bir, beş daha on altı. on üç, altı daha on dokuz. dokuz, dört daha on üç.
Evet, işlemlere devam ediyoruz. beş, beş daha on. on dondurmanın üzerine koyuyoruz. on dokuz daha on dokuz koyuyoruz. on iki, beş daha on iki, beş daha on yedi, dokuz, beş daha on dört, on iki, altı daha on sekiz. Evet çocuklar. on bir, on bir daha yirmi iki. on dokuz, yedi daha yirmi altı. dokuz, sekiz daha on yedi. Evet çocuklar, çok renkli, eğlenceli değil mi çocuklar? Evet, evinizde boş kaldığınızda şu anda evinizde bu tip oyunları oynayarak eğlenceli günler yaşayabilirsiniz çocuklar. Hem de beyin jimnastiği, zihinsel toplama, bunlarla ilgili çıkarma oyunları da var çocuklar. Oyununuza devam edebilirsiniz. İyi günler diliyorum.